Merhaba sevgili izleyicim, görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını dilerim. Videomu beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şimdi rüyamıza geçelim. Rüyada kına gecesi görmek. Rüyada kına gecesi görmek, kişinin kendi kimliğine dair de ipuçları veren bir rüya olarak değerlendirilir. Bu rüyayı gören kişi kendisiyle olabildiğine ilgili olan bir kişidir. Kendisine özenle bakar. Temizliğine, şıklığına, bakımına özen gösterir. Zaten rüya gösteriş anlamına da gelen bir rüyadır. Bu rüya gören kişiler, hem kendisine, hem ailesine, hem de işine karşı aşırı titiz ve özenli olurlar. Bu insanların evinde toz, kir, leke görülmesi adeta imkansızdır. Rüyada kına gecesi yapıldığını görmek. Eğer kişi rüyasında kına gecesi yapıldığını görür ise, yine kişinin karakter özellikleriyle alakalı olan bir rüyadır. Bu rüyayı gören kişi, takıntılı bir kimliğe sahiptir ve temizlik, güzellik konularına aşırı özen gösterir. Kendisini çirkin, bakımsız görmeye tahammülü yoktur. Her daim çok güzel olmak zorunda hisseder kendisini. Temizlik konusunda da takıntılı olduğundan her dem elini yıkayan, mikrop kapmaktan korkan, ansiyete bozukluğu olan bir kişidir.